Ordu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası 1-7 Mart Muhasebe Haftası nedeniyle etkinliklerine devam ediyor. Hafta kapsamında hizmet binasında üyelerine bir konferans veren oda kan bağışı yaparak da bir sosyal sorumluluğu yerine getirdi. Ordu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası 1-7 Mart Muhasebe Haftası nedeniyle etkinliklerine devam ediyor. Hafta kapsamında hizmet binasında üyelerine bir konferans veren oda kan bağışıyla da bir sosyal sorumluluğu yerine getirdi. Odadaki ilk kan bağışını ise AK Parti Milletvekili aday adayı Mustafa Çay'a yaptı.
Biliyorsunuz biz bugün sivil toplum kuruluşlarını, odalarımızı aday adayları olarak ziyaret ediyoruz. Bugün de bu kapsamda Mali Müşavirler Odası'nı ziyarete geldik Sayın Başkanımızı. Baktık ki burada bir doktor beyler, hemşire hanımlar bir organizasyon ve kan bağışı söz konusu. Biz de ilklerden olalım istedik.
Muhasebe haftası nedeniyle oda üyelerinin de kan bağışında bulunduğunu belirten Ordu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Ertuğrul Yüksel hafta kapsamında etkinliklerinin devam edeceğini söyledi.
1-7 Mart'ta muhasebe haftası olarak kutluyoruz. Verginin ayrılmaz parçası muhasebedir biliyorsunuz. Bu anlamda muhasebe nedir, ne değildir bu hafta içinde onları anlatıyoruz. Çeşitli ziyaretler yaptık. Fatsa'ya ve Ünye'ye de gittik. Oradaki vergi idaresiyle, Ticaret ve Sanayi Odası başkanlarıyla görüştük. Onlara briefing verdik. Bugün de haftanın üçüncü günü Sayın Baro Başkanımızla birlikte avukatlar muhasebesi konulu bir seminerimiz var.
Ve Mali Müşavirler Odası'yla Ordu Barosu işbirliğinde bir seminer düzenledik. Avukatların vergilendirilmesi konusunda yapacağımız seminere yine vergi müfettişi olan, Ordulu hemşerimiz olan Sayın Kerem Aydoğan davetli.